Ödediği işlem ücreti İstanbul'da bir daire parası. Muhtemelen panikleyen bir Bitcoin kullanıcısı ücret karşılığında devşirme işlemi sırasında yaklaşık sıfır nokta yetmiş beş B T C tutarında işlem ücreti ödedi. Bu da yaklaşık iki nokta altı milyon T L'ye karşılık geliyor. Yapılan ilk işlem işlem ücretini neredeyse iki katına çıkarırken çıktı adresini de değiştirdi. Kullanıcı daha sonra bir işlem daha gerçekleştirdi. Şunu belirtelim, bu işlemlerin her ikisi de hala onaylanmadı. Bunun nedeni ise daha yüksek ücretli olan ikinci işlemin aynı çıktıya sahip olması sebebiyle diğer işlemin yerini alması. Yatırımcıların kripto dünyasında fırsatçılara karşı dikkatli olması ve cüzdanlarının güvenliğine önem vermesi büyük önem taşıyor. Best Wallet ise bu anlamda kullanıcılara güvenli ve kullanışlı bir çözüm sunuyor. Best Wallet'ın yerel token olan Best, Upcoming Tokens adlı özelliğiyle kullanıcıların en son token ön satışlarına erişmelerini sağlıyor. Best Token ön satış dahil olmak üzere varlıklarınızı doğrudan cüzdan arayüzden yönetebiliyorsunuz. Upcoming Tokens özelliği aynı zamanda kullanıcıların dolandırıcılık tabanlı sitelere kurban gitme riskini de azaltıyor. O halde siz de Best Wallet token'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.